Ve asgari ücret rakamlarının netleşmesinin ardından memur maaş zammı için de hesaplar netleşmeye başladı değerli izleyenler. Aralık ayı enflasyonuna ilişkin beklentiler Ocak ayında yapılacak zam oranını doğrudan etkileyecek. Toplu sözleşme, enflasyon farkı ve seyyanen artışla milyonlarca memur ve memur emeklisinin maaşı yeniden şekillenecek.
Asgari ücret rakamları netleşti, gözler memur ve memur emeklisi zam oranlarına çevrildi. Ocak ayının ilk haftasında açıklanacak Aralık ayı enflasyonu nihai zam oranını belirleyecek. Bu süreçte memur ve memur emeklileri yüzde on bir toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı ve bin liralık seyyanen artış alacak. Zam oranı altı aylık enflasyon verilerine göre hesaplanıyor. Şu ana kadar açıklanan beş aylık verilere göre enflasyon farkı yüzde beş virgül doksan bir oldu. Toplu sözleşme zammı ise yüzde on bir olarak uygulandı. Bu iki artış birlikte hesaplandığında memur ve memur emeklilerinin toplam zam oranı yüzde on yedi virgül elli yediye ulaştı. Veriler doğrultusunda yapılan hesaplamayla mevcut kırk üç bin yedi yüz yirmi altı liralık en düşük memur maaşı yüzde on yedi virgül elli yedi oranındaki artışa ek olarak bin liralık seyyanen ödeme ile birlikte altmış bin üç yüz altmış altı liraya kadar yükseliyor. En düşük memur emeklisi aylığı ise yirmi yedi bin altı yüz elli bir lira olarak hesaplanıyor. Öte yandan Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi Aralık ayı enflasyon beklentisini yüzde bir virgül sıfır sekiz olarak ortaya koydu. Bu beklentinin gerçekleşmesi halinde memur ve memur emeklileri için yeni bir zam tablosu oluşuyor. Enflasyon farkı yüzde yedi virgül sıfır beşe yükseliyor. Toplu sözleşme zammı yine yüzde on bir olarak uygulanıyor. Bu iki artış birlikte hesaplandığında toplam zam oranı yüzde on sekiz virgül seksen üçe ulaşıyor. Memur ve memur emeklilerinin nihai zam oranı Ocak ayının ilk haftasında açıklanacak Aralık ayı enflasyon verisiyle kesinleşecek.